Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Martı skuterumu biliyorsunuz arkadaşlar. Videosunu çekmiştim Martı scooter aldım diye.
Arkadaşlar bir martı satın aldım. Bildiğiniz martı scooter.
Arkadaşlar şimdi onu birlikte Martı scooter niye diyorum arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Çünkü gerçekten martı çıkması. Martı taka, Martı hediye etmişler adama. Ben de ondan aldım. Onu modifiye edeceğiz. Onu bu sarı boyaya, akrilik sarı boya, sprey boyaya boyayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da sağlığa zararlı diyor. Lütfen ağzınıza sıkmayın.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet arkadaşlar, şu an Martı skuterumuzun yanına iniyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada. Bakın şuna nasıl gözüküyor. Şş. Arkadaşlar gerçekten Martı scooter, baksanıza. Bir adamdan aldım bunu arkadaşlar 6450 TL'ye. Şimdi bunu burada boyayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şimdi burada boyayacağım, görüyorsunuz.
Kolay gelsin.
Al abi.
Sarı mı yapıyor?
He.
Fırça yok mudur? Fırçayla daha iyi boyar.
Fırça yok zaten, sprey boya ya, fırçayla boyanmıyor.
Boyar.
Akrilik olsa boyanır. Öbür boyalar boyanıyor da böyle bunlar boyanmıyor.
O zaman sarıyı yapacağım. Dekor olsun.
Aynen.
Daha iyi desen yapsın.
Tamam abi, görüşürüz Allah.
Çok şey yapıyorum. Bir yere sıçrat.
Buyur, ne yapıyorsun lan?
İyi lan, sen ne yapıyorsun?
Sarıya niye boyuyorsun?
Canım istedi. Oğlum bak, ben satın aldım bunu.
Neyi satın aldın?
Ondan.
Allah Allah.
Bak bu benim. Kaça aldın tahmin et. Menderes.
Kaça aldın?
6450.
Allah Allah.
Hı. İyi mi?
Hop mu bu da?
Martı. Ama şeyli ha öyle.
Nasıl aldın Martı'yı?
Adam martı tak yapıyormuş, tamam.
Ee?
Sonra adama dedi hediye ettiler bana dedi. Öyle aldım. Arkadaşlar bir tane daha boya alacağım. Şu an böyle oldu. Gördüğünüz üzere. Bilmiyorum iyi mi ettik kötü mü ettik de. Şu an böyle arkadaşlar. Bir tane daha boya alacağım. Şimdi araba geliyor. Allah'a emanet, görüşürüz.